Ay abla şu telefonu karıştırayım. <gasps> Arkadaşıyla mesajlaşmaları varmış. Bakalım benden gizli ne çevirmiş.
Ne? Nasıl? Bu akşam ben bu akşam parka mı?
Gösterme telefonu.
Gel, gelsene Efekan'dan gizlime.
Uf ya! Demek benden gizli iş çevirirsin. Şimdi ben seni şey yapmaz mıyım? Abla!
Geliyorum kardeşim. Geliyorum kardeşim.
Abla!
Ay en iyisi yemek hazırlayayım da kardeşim acaba beni neden çağırdı? Bir dakika. Bu telefon benim açık değil de. Efekan seni bir bulayım var ya. Of. Seni öldüreceğim ya.
Aa, kaç!
Tepsiyi kafana yiyeceksin Efekan. Sen gör bunu. Bunu bana yapmayacaktın Efekancığım. Sen istedin bunu. Yazık günah ya. Ay kıyamam şimdi ben ona. Neden kıyamayayım ki bu arada? Altından da ısırıyor. Ne olur ne olmaz. Acı sos. Altından da ısırıyor o yüzden. Acı sosu kattık. Kardeşim sana hamburger hazırlıyorum.
Tamam abla.
Böyle. Ay şöyle annemin kahvesini hazırladım. İçine böyle bir acı sos katalım. Şimdi kendime de bir güzel bir mısırım. Of yesinler şunu ya.
Abla hadi gel.
Geliyorum. Geldim kardeşim, al bakalım.
Tamam abla, ver hadi.
Al bakalım, bu senin de zaten biliyorsun değil mi?
Teşekkür ederim abla. Aa, çok acıymış bu. Çok acıymış.
Al al kahveni iç al.
Kızım ağzın yansın ağzın. Ay bu da acıymış. Ay çok acıymış bu. Of abla, seni bir elime geçirirsem var ya çok pis döveceğim. Ay üstüme de döktü ya. Of abla ne yapıyorsun? Ay her şey darmadağın oldu abla ya. Abla gel buraya. Seni döveceğim. Abla.
Ne oluyor burada? Efendim şuna bakar mısın? Hep beni dövüyor.
Ne oldu kızım ya?
Anne hep beni dövüyor ya. Hep beni dövüyor bu kardeşim.
E bu neden yerde yatıyor?
Ne bileyim ben. Düştüm şakası yapıyor sana.
Allah Allah. Üf tamam kızım gel.
Ben, ben kankamı arayacağım hemen.
Ortalığı toplayın. Tamam.
Tamam.
Alo kanka.
Efendim kanka.
Ben çok sinirlendim şu anda.
Neden sinirlendin?
<laughs> Kardeşim ikide bir beni dövüyor. Şakası yaptım anneme.
Ne? Sana bak, şu çakala bak.
<laughs> Kankacığım Allah annem geliyor.
Kızım gel buraya. Seni bir elime geçirirsem şey yapacağım. Ne olduğunu biliyorum. Sen kardeşine bir şeyler yapıyorsun sonra şey yapıyorsun. Ay annem bayağı kızmış kanka.
Bayağı bir kızdı kanka.
Ne? Şaka mı? Ha tamam tamam biliyordum zaten. Kızım şu ortalığı çabuk topla.
Kanka gel toplayalım ya.
Tamam kanka. Kanka hadi gel buluşuyor muyuz?
Buluşuyoruz.
Tamam hadi sen annene şaka olduğunu söyle. Sen annene şaka olduğunu söyle.
Görüşürüz kanka.
Görüşürüz kanka. Hadi ben çıktım.
Dur. Telefonumu alayım hemen hazırlanayım şurada. Ben hazırlanıp geleyim ya. Ah çok güzel oldum. Kankam inşallah beni beğenir. Anne bak tarzım nasıl olmuş?
Anne bak tarzım nasıl oldu? Aa çok güzel olmuş kızım. Dur fotoğrafını çekeyim. Çık, çık, çık. Oo mük olmuşsun. Bye.
Ay kankamı arayayım bari. Ben hazırım diyeyim. Alo kanka hazırım. Fotoğrafımı çekeyim sana göndereyim.
Tamam kanka çek fotoğrafını.
Tamam. Hemen çekeyim kankama. Çık. Çık. Kan, kanka gön... Bekle göndereyim hemen kankama ben.
Kanka bekliyorum. Gel. Ha geldi bakayım. Aa çok güzel. Çok güzelmiş kankamın fotoğrafları.
Teşekkürler kanka.
Kanka çok güzel çekilmişsin. Şuna bak. Mük mük bayağı iyi.
Kanka kanka buradayım.
Aa kanka kanka ben de seni gördüm. Bak bu fotoğraf çok güzel değil mi? Bu arada çok büyük olmuşsun.
Evet.
Ben nasıl olmuşum? Dur kanka şurada bir kafe var.
Kanka.
Biz e, şey bir şey alıp geliyorum bize.
Tamam.